Saat tam 9'u 5 geçe. Trafikte, mesaide, denizde. Tüm yurtta hayat 2 dakikalığına durdu. Türkiye, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ölümünün 83. yılında böyle andı.
Hüzün içerisindeyiz. Her sonbahar nasıl hüzün uyandırıyorsa 10 Kasım'da geldiğinde hepimizde bir hüzün oluşuyor. Yıllar geçse 83 değil 183 yıl geçse de biz Atatürk'ü aynı hasretle, aynı özlemle inanacağız.
Sinoplu balıkçılar Atay'ı denizde andı.
Genelde hep 10 Kasım günleri denizde denk geldiğimizden dolayı bugün atamıza olan sevgimizi ve saygımızı Sinop merkezde göstermiş bulunmaktayız.
Kastamonu İnebolu Limanı'ndaki balıkçı teknelerinde de sirenler Atatürk için çaldı. Tüm yurtta trafikte olanlar kontak kapattı. Araçlarından indi, Atay'a saygısını gösterdi.
İstiklal Marşımızın okunması.
Erzurum'da ve Atatürk'ün bağımsızlık ateşini yaktığı Samsun'da da anma törenleri vardı. Diyarbakır anneleri Büyük Önder'i evlat nöbetinde andı. Oturma eylemini sürdürdükleri çadırın önünde Atay'a saygı duruşunda bulundu. Iğdır'da Şehit Er Aytekin Arslan İlkokulu öğrencileri de şiirler okuyarak Atatürk'ü yad etti.
Küçük yüreğime sığmayan gururumsun.